Meyrem gel kızım. Aç kalsın mı bugün? Sadece su vereyim. Ekmek vermedim ki ben ya. Benim vardı. Benim hatta.
Öyle biri yok.
Hayır, ödeme yapmaya geldi buraya.
He, öyle
Da çıkmam lazım. Engel. Öyle nereye gitsen peşinde. Nereye gitsen. Çık. Çık kızım. Ne oldu? He? Şşt, ne oldu kız?
Maşallah.
Öpmeye gerek yoktu Meyrem, ne yaptın? Ağzımı yalama. Gel kızım gel. Otur. Hadi gel. Gel. Otur yavrum gel. Çık. Çık kızım. Koyu sevdim, benim çocuk istedi bunu. Hoşuna gitti, bir hafta boyunca ağladı. Biz de gittik aldık. Alıştı, bizden ayrılmıyor. Çarşıya, pazara, markete, bakkala, her yere gidiyoruz.
Vatandaşların tepkisi ne oluyor böyle dikkat?
Gülüyorlar ama ne yapalım, hani gülüyorlar ama hayvan alışmış, durmuyor ki bağlı yerde. Sürekli bağırıyor, evde de öyle aşağı bağlıyor, sürekli cama yukarı bağırıyor.